Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bugün ales sınavı sona erdi. ALES'in değerlendirmelerini, yorumlarını, soruların cevaplarını arkadaşlar aklımızda kaldığı kadar yaptık. Şimdi arkadaşlar ales puan hesaplamayı paylaşmak istiyoruz. Arkadaşlar ales puan hesaplama için ilk önce Google'ı açalım. Telefonumuzdan veya masaüstü bilgisayarımızdan Google'a Webhakim yazalım. Ve Enter'a basalım, aratalım arkadaşlar şu şekilde. webhakim nokta com w ile teknoloji ve sosyal medya destek sitesi. Bu siteye girelim arkadaşlar. Şurada sağ taraftaki, sağ üst taraftaki arama bölümüne ales yazalım. Burada arkadaşlar ales sınav sonuçları ne zaman açılacak? ales puan hesaplama makalesi var şurada. Bu makaleye girelim arkadaşlar. Burada arkadaşlar puan hesaplama programlarını hani neye göre yaptığını bilmediğimiz için burada ales ile ilgili hazırlanmış güzel bir resim var. Burada arkadaşlar ilk önce ales puanınız eşittir yetmiş artı otuz parantez içinde arkadaşlar iki, yine parantez içinde A P eksi X parantez içinde eksi S diyoruz. Şimdi bu terimleri tabii ki bilmemiz gerekiyor. Bunlar nedir? A P dediğimiz şurada yazıyor bakın. Adayın ağırlık puanı. Şöyle tıklayayım daha net olsun. X dediğimiz ağırlıklı puanlarının ortalaması. S dediğimiz arkadaş, arkadaşlar ağırlıklı puanların standart sapması. Bölü iki parantez içinde ağırlıklı puanların en büyüğü B eksi X. Yine ağırlıklı puanların ortalaması eksi ağırlıklı puanların standart sapması arkadaşlar. Bu şekilde ales puanınızı bulabiliyorsunuz. Burada zaten sayısal bir, sayısal ikinin, sözel bir ve sözel ikinin buradaki puanları var. Buradan bakıp yazıyorsunuz arkadaşlar. Hangisi ise zaten adayın ağırlık puanı yazıyor burada. A P'siz hangisi ise onu hesaplayabilirsiniz. Hesap bu kadar basit arkadaşlar. Yine yapamazsanız bize yorumlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırız. Ancak zaten formül şurada belli. İsterseniz bir kağıt kalem alın. Bu şekilde karışık geliyor olabilir. Burada A P'nin ne demek olduğu, X'in ne demek olduğu, S'in ne demek olduğu ve B'nin ne demek olduğu yazıyor hepsi burada. Burada zaten hesap da çok basit aslında. yetmiş artı böyle buradaki işlemleri yapıp ales puanınızı bulabilirsiniz. Bizlere destek olmak adına videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz arkadaşlar. Görüşmek üzere, teşekkürler.